Pastacılar Diyarbakır'da herkese selamlar, merhabalar. Bu arabanın komple pastacılasını ve boya korumasını yaptık. Dün size bahsettiğim gibi bunun kuaförünü de yapacaktık. Kuaförü de bitti. Arabanın içi şöyle size göstereyim. Tavan bölümü şöyle, yerler, kapı fitilleri falan hepsi temizlendi. Şöyle göründüğü gibi. Yani dediğim gibi piyasa gibi yapmıyoruz biz. Daha detaylı, daha fazla emek veriyoruz. Aslında önce biz beğeniyoruz ve sonra size araçları teslim ediyoruz. Şurada bizim bagaj tarafımız. Böyle.